Arkadaşlar merhaba, VTR Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Orçun'la birlikte Spor Toto 33. hafta maçlarını yorumlayacağız ve tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız. Merhaba Orçun.
Merhaba Canberk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Dilersen vakit kaybetmeden maçlarımıza başlayalım.
Tabii.
İlk maçımız Beşiktaş Kayserispor maçı.
Hı hı.
Bu maçı yorumlayalım seninle birlikte.
Yani Kayserispor zor zamanlar geçiriyor. Bir ara ligde çıkışa geçmişlerdi. Üst üste puanlar topladılar ama açıkçası bu gidişat fazla uzun sürmedi ve üst üste yine puan kayıpları yaşıyorlar. Beşiktaş maçı gerçekten onlar adına önemli bir maç. Çünkü düşme potasındaki takımlar da puan toplamaya başladılar. Bu da tabii onları biraz sıkıntıya soktu. Ben ama Beşiktaş karşısında açıkçası çok büyük bir varlık gösterip buradan puanla ayrılabileceklerini düşünmüyorum. Onların da açıkçası çok hedef maçı olduğunu da zannetmiyorum. Önlerinde daha hedef maçı olabilecek karşılaşmalar var. Ben Beşiktaş için bu maçın daha önemli olduğunu düşünüyorum şampiyonluk yolunda. Çünkü Beşiktaş üst üste çok puan kaybediyor. Kendi evinde Kayserispor'a da puan verirse bence şampiyonluk yarışında üçüncü sıraya düşer Beşiktaş. Yani birden birinci konumdan üçüncü konuma düşer. Puan olarak düşmese de mental olarak düşer. Ben o yüzden Beşiktaş'ın bir şekilde bu maçta galibiyete uzanacağını düşünüyorum açıkçası.
Biraz senin de dediğin gibi Orçun, son maçlarda rehavete kapıldı gibi sanki Beşiktaş ya da eksiklerden kaynaklı bir oyunda mı düşüş oldu? Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Ben rehavetten ziyade takımda yorgunluğun ve sakatların fazla olmasından dolayı böyle olduğunu düşünüyorum. Yani Beşiktaş çünkü rehavete kapıldıysa eğer yani çok büyük bir hatada bulur kendini. Neden diye sorarsan yani şu anda bizim ligimiz öyle rehavete kapılacak bir lig değil. Herkes herkesi yenebiliyor. O yüzden sonuna kadar götürebilmek lazım. Ben yorgunluk ve sakatlıklara bağlıyorum. Aboubakar'ın sezonu kapatma ihtimali var. Özellikle bu gerçekleşirse bence Beşiktaş şampiyonluğu kaybetme noktasına gelebilir. O yüzden dediğim gibi çok hedef bir maç bu karşılaşma. Yani Beşiktaş'ın tekrar ben şampiyonluğun en güçlü adayıyım diyebilmesi için kazanması mutlaka gerekiyor. Çünkü daha sonuçta Galatasaray'a konuk olacaklar. Galatasaray'a karşı oynayacakları mücadeleye kadar bence artık puan kaybetmemeleri gerekiyor.
Bu yüzden ben bir şekilde Beşiktaş'ın zor da olsa çok kolay da kazanacağını zannetmiyorum. Zor da olsa 3 puana uzanacağını düşünüyorum açıkçası.
Ben de sana katılıyorum. Zor bir maç olacak. Özellikle Kayseri açısından da ligin sonlarına yaklaştığımızda onların da puana ihtiyacı var. Beşiktaş da şampiyonluğu kovalıyor ama tabii bir kazanan olacaksa Beşiktaş olacak diye değerlendirelim. İkinci maçımız Antalyaspor Galatasaray maçı. Bu maçla ilgili de yorumlarını alalım Orçun.
Yani biz tabii burada çoğu maça hep zor geçecek, zor olacak diyoruz ama gerçekten bizim ligimizde artık kolay bir maç yok. Kolay bir takım da yok. Yani bugün seninle de zaman zaman konuşuyoruz. Yani son sıradaki takımın birinciyi yenmesi çok büyük sürpriz olmuyor artık bizim ligimizde. Bu yüzden her karşılaşma kendi içerisinde belli başlı zorlukları yaşatıyor. Antalyaspor deplasmanı da Galatasaray için bence çok zor bir maç. Çünkü Antalyaspor özellikle maç başı gol yemezse kilidinin açılması zor bir takım. Galatasaray'da da açıkçası kilit açma konusunda etkili isimler genelde sakat ve cezalı bu haftalarda. Galatasaray'ın nasıl bir kadroyla çıkacağı önemli. Yani iyileşen oyuncularının oynayabilme durumları falan bu karşılaşma için bence çok önemli. Ama ben yine şampiyonluğun bu döneminde hep ihtiyacı olan takımın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın da çok fazla ihtiyacı var 3 puana. Antalyaspor biraz rahat bir konumda ve son maçlara bakarsak da rahat bir oyun sergiliyorlar. O Ersun Yanal'ın ilk geldiği dönemdeki sıkı defansif oyunları yok. Ben burada Galatasaray'ın zor da olsa yine Beşiktaş gibi yine zorlanacağını ama bir şekilde 3 puana ulaşacağını düşünüyorum.
Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Fenerbahçe Kasımpaşa maçı. Bu da diğer zor bir karşılaşma diyebiliriz Orçun ligdeki.
Evet.
Kasımpaşa da alt sıralara yakın. Fenerbahçe de son haftalarda iyi bir çıkış yakaladı. Oyun olarak da Başakşehir maçında da penaltının kurtarılması son dakikalarda onları ayrı bir motive etmiştir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani aslında ilk 3 takıma bakarsak en zor maç bence Fenerbahçe'nin kendi evinde olmasına rağmen Kasımpaşa çok tehlikeli bir takım. Özellikle maçın başında yani Fenerbahçe Kasımpaşa maçı şu açıdan tehlikeli. Kasımpaşa erken bir gol bulursa Fenerbahçe senin de bildiğin gibi savunma arkasında çok büyük boşluklar bırakıyor ve yani öne geçmese bile Kasımpaşa, Fenerbahçe kornerden bile 7 golün attığı hesabı yok bu sezon. Kasımpaşa tam bu gollerin takımı. Yani Fenerbahçe'ye çok ters gelebilecek bir takım. Bu yüzden Fenerbahçe'nin işi zor. Yani Fenerbahçe'nin ben açıkçası oyun kontrolünü bir an bile bırakmaması gerektiğini düşünüyorum maç içerisinde. Bir anlık konsantrasyon kaybı Fenerbahçe'ye çok büyük sorunlar yaşatabilir. Ama ben Emre Belözoğlu'nun bunun farkında olacağını ve ona göre bir kadroyla sahada olacağını düşünüyorum. Ben bu hafta Beşiktaş ve Galatasaray gibi Fenerbahçe'nin de yine zorlu bir maç oynayacağını ama 3 puana ulaşacağını düşünüyorum.
Bir sonraki karşılaşmamız Gençler Birliği evinde Rizespor'u ağırlıyor.
Hı hı.
Bu maça baktığımızda da Orçun, Gençler Birliği hala düşme potasında. Rizespor'a baktığımızda ise orta sıralarda yer alıyor. Alt tarafa göre biraz daha rahat konumda.
Hı hı.
Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya şimdi Bülent Uygun sonrası Çaykur Rize müthiş bir çıkış yakaladı gerçekten. Bülent Uygun takımlarının hızlı çıkış aldığını biliyoruz ama bu uzun vadeye de yayabildi bu kez. Kadroyla iyi bir uyum yakaladı teknik heyet. Gençler Birliği de düştü gözüyle bakılıyordu ama son haftalarda topladıkları puanlarla gerçekten iyi bir konuma geldiler. Yani en azından ümit duyabilecekleri bir konumdalar. Hatta birkaç sürpriz son dakika puan kayıpları da olmasaydı şu an bambaşka bir konumda da olabilirlerdi. Yani düşme potasının üstüne çıkmış bile olabilirlerdi. Ben açıkçası Gençler Birliği'ne beraberliğin yaramadığını düşündüğüm için ama Çaykur Rize'nin de çok formda olduğunu bildiğimiz için ben bu karşılaşmaya 1-2 çifte şans öneriyorum. Çünkü beraberlik olursa son dakikalara girerken bile ben Gençler Birliği'nin çok fazla risk alacağını, bu nedenle de bir şekilde maçın bir takımın gol bularak noktalayıp galibiyete uzanacağını düşünüyorum. 1-2 çifte şansın bu maç içerisinde mantıklı bir tercih olduğunu söyleyebilirim.
Konyaspor Hatayspor maçıyla devam edelim Orçun. Ligin aslına bakarsak iki rahat konumdaki takımı diyebiliriz.
Hı hı.
Bu maçla ilgili ne söylersin?
Yani bu maç dediğin gibi artık şöyle bu tarz maçları tahmin etmesi çok zor oluyor. Çünkü iki takım da rahat olduğu zaman kadro tercihlerini tabii maç saatine kadar bekleme şansımız olmadığı için Spor Toto'da kadro tercihleri, o anki konsantrasyon kayıpları çok fazla etkiliyor. Ben bu tarz maçlarda her zaman ev sahibini bir tık önde görürüm. Burada da Konyaspor galibiyetini bir tık önde görüyorum ama beraberlik ihtimalinin de yer aldığını düşünüyorum. Çünkü Hatayspor da gerçekten ters gelebilecek bir takım her takıma bu ligde. Ben Konyaspor'un kaybetme ihtimalinin daha düşük olduğunu, zor bir karşılaşma olacağını ama aynı zamanda da keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Bol gollü ama Konyaspor'un kaybetmediği bir karşılaşma bekliyorum.
Bir sonraki karşılaşmamız Trabzonspor Fatih Karagümrük. Bu maça baktığımızda da Orçun yine Karagümrük yine rahat bir konumda.
Hı hı. Evet.
Trabzonspor ise yine ona nazaran aynı şekilde 4. sırada yer alıyor. Fakat son maçlarda genelde beraberlikle ayrılıyor sahadan.
Hı hı.
Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Ben bu karşılaşmada Karagümrük'ün eksiklerinin çok belirleyici olacağını düşünüyorum. Çok fazla eksikleri var ligin son dönemine girerken. İddiaları da fazla yok. Yani teknik direktörleri de daha fazla önümüzdeki sezon için oyuncu şablonunu oluşturmaya çalışıyor. Bazı oyuncuları deniyor.
Ben Trabzonspor'un beraberlik serisine bu karşılaşmada son verebileceğini düşünüyorum. Yani Karagümrük'ü mağlup edip yoluna devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Karagümrük biraz daha galibiyet ve puanlardan ziyade sahanın içine odaklanmış, oyun planına odaklanmış durumda diyebiliriz.
Denizlispor Sivasspor maçıyla devam edelim.
Hı hı.
Denizlispor senin de bildiğin gibi ligin dibinde.
Hı hı.
Artık ben çok şanslarının olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Sivasspor'a gelecek olursak zaten biliyorsun Rıza Çalımbay'la gösterdikleri performans 13 maça çıktı yenilmezlik serileri.
Hı hı.
Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun? Denizlispor bu arada Ali Tandoğan'ı göreve getirdi.
Hı hı.
Teknik direktörlük görevine. Bakalım bu maçta nasıl bir değişim olacak?
Yani şimdi teknik direktör değişimleri her zaman olumlu etki eder genelde takımlara. Çok istisnalar hariç. Tabii ki Denizlispor'a da Ali Tandoğan bir etki yapabilir ama ben açıkçası Denizlispor'un özellikle Erzurumspor maçında hani 1-0'dan 2-1'e getirip sonrasında çok kolay bir şekilde maçı vermesiyle mental anlamda tamamen ligi kafada bitirdiğini düşünüyorum. Zaten kadro kalitesi de çok yetersiz bu lig için. Yani bir Rodallega, bir Sagal'la bu ligde kalmanız mümkün değil. Takımın diğer oyuncuların da buna eşlik ediyor olması lazım. Ben Ali Tandoğan da gelmiş olsa Denizlispor'da çok bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Bu karşılaşmayı Sivasspor'un çok fazla zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum açıkçası.
Yeni Malatyaspor Ankaragücü maçıyla devam edelim. Yine iki aynı puana sahip takım ve alt sıralara da yakınlar.
Hı hı.
Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun? Yine zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ben.
Tabii şimdi bu karşılaşma gerçekten zor bir karşılaşma. Üç ihtimale de açık bir maç. Ben bu yüzden bu maçı kapatmayı tercih ettim geniş bütçeli kuponumuzda. Çünkü yani şu anda Ankaragücü iyi bir form yakaladı. Yeni Malatyaspor Ankaragücü'ne göre form olarak daha düşük bir durumda ama sonuçta evinde oynuyor ve puana onların da şiddetli ihtiyacı var. Ben bu maçın her sonucu açık olduğunu düşünüyorum. Aslında Malatyaspor'un yenilmeme fikrine biraz daha yakınım ama Ankaragücü'nün de form durumunu göz önüne alarak ben bu maçı kapattım açıkçası.
Başakşehir Alanyaspor maçıyla devam edelim Orçun.
Hı hı.
Başakşehir biliyorsun bu sene herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Hatta düşme potasındalar şu an ve düşmenin en büyük adaylarından biri.
Evet. Evet.
Oyun olarak baktığımızda da bir gelişim gösteremiyorlar haftalardır.
Hı hı.
Ve Alanyaspor'la karşılaşıyor. Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani aslında bu karşılaşma Başakşehir'in hani var olma maçlarından biri diyeceğim ama yani Başakşehir'in var olma gibi bir derdi yok. Böyle giderse zaten PTT birincilikte var olacaklar yakında. Yani o kadar umursamaz, o kadar verimsiz bir oyun oynuyorlar ki.
Evet.
Fenerbahçe karşılaşmasında da bunu gördük.
Çok rahat puan alabilecekleri bir maçtan işte kaptanın gereksiz oyundan atılması, kaçan penaltılar, yani bu şekilde ligde kalamaz Başakşehir. Ben Alanyaspor'un açıkçası oyun anlamında iyi şeyler ortaya koydu. Zaten herkesin ortak fikri. Ama bu karşılaşmada ben Başakşehir'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Alanyaspor'un son haftalardaki özellikle deplasman oyununu ben çok fazla beğenmiyorum. Başakşehir'in de bu kadar puana ihtiyacı varken beraberliğin büyük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Ama bir taraf kazanacaksa da ben Başakşehir'in artık tüm kozlarını oynayarak, yani Aykut Kocaman'ın bir fark göstermesi lazım. Çünkü hafta içi fikstürü de var bu hafta. Yani hafta içi fikstürü üstüne çıkıp bu karşılaşmada da Başakşehir zaten puan kaybederse muhtemelen Alanyaspor karşılaşması Aykut Kocaman'ın son karşılaşması olur. Bu yüzden ben Başakşehir'in yenilmeyeceğini düşünüyorum ama eğer ki fazla bütçeniz varsa bu karşılaşmayı kapatabilirsiniz. Çünkü yine 3 ihtimale açık bir karşılaşma.
Bir diğer karşılaşmamız Gaziantep Futbol Kulübü ile Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçı. Bu maça da gelecek olursak Orçun, Antep biliyorsun zaten iyi bir oyun sergiliyor genel anlamda.
Hı hı.
Erzurumspor'a bakarsak geçtiğimiz maçta geri dönüş yaptı Denizli deplasmanında.
Hı hı.
Aslına bakarsan hani Başakşehir'de değerlendirmişken diğer takımlar alt sıralarda yer alan bir reaksiyon gösteriyorlar son haftalarda. Fakat Başakşehir'de bunu göremiyoruz. Erzurum'un performansı hakkında ne düşünüyorsun bu maçla ilgili? Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Şimdi Erzurumspor geçen hafta gerçekten mental anlamda dirildi diyebiliriz. Yani ellerindeki maçı Denizlispor'a verdiler. 40 metreden bir gol yediler. Sonra oradan son dakikalarda dönüp maçı aldılar. Bence bu mental olarak bir kere çok yukarı çekmiştir Erzurumspor'un. Ama Gaziantep'te gerçekten iyi futbol oynayan takımlardan. Yani bir ligin ilk dönemlerindeki kadar olmasa da yine de Sapinto geldikten sonra da yavaş yavaş düzenini oturtan bir takım ligde. Ben açıkçası bu karşılaşmayı kapattım geniş bütçeli kuponumuzda. Sen de benimle aynı fikirdeydin zaten. Çünkü Gaziantep takımı da her ne kadar Erzurum'un ihtiyacı olsa, Gaziantep daha rahat bir konumda da olsa çok kolay kolay saha içerisinde teslim olan, son hani dış etkenlerle ilgilenmeyen, saha içinde elinden geleni yapmaya çalışan bir takım. Ben bu yüzden geniş bütçeli kuponda bu karşılaşmayı kapattım. Daha düşük bütçeli kuponlarınızda Gaziantep yenilmez tercihi de ön plana çıkabilir diye söyleyebilirim.
Bu maçla birlikte Süper Lig maçlarını da yorumlamış olduk Orçun.
Hı hı.
İngiltere Premier Ligi ile devam edelim. İlk maçımız Arsenal-Everton maçı. Bu maçla ilgili yorumlarını alalım.
Şimdi bu karşılaşma haftanın karşılaşmalarından bir tanesi İngiltere'de. Gerçekten zor bir maç. Yani Everton son haftalarda özellikle Tottenham maçını da izleyen takipçilerimiz olduysa iyi bir oyun ortaya koydu. Ama gol sorunu hani aslında yaşıyor ama yaşamıyor da diyebiliriz. Yani biraz karışık ama ben şöyle açıklayayım. Yani bulduğu pozisyonun karşılığı kadar gol atamıyor Everton. Buralarda biraz sıkıntı yaşıyor. Ben Arsenal'ın da aynı durumda olduğunu düşünüyorum. Onlar da aslında pozisyon üretiyor. Yani Arsenal ama o kadar fazla gol kaçırıyor ki yani şu takımda biraz kaliteli, bitirici bir ayak olsa bambaşka bir yerde olabilirdi. Ben bu karşılaşmada beraberliğin ön planda olduğunu düşünüyorum. Ama bir taraf kazanacaksa da kazanmaya yakın olan tarafın Arsenal olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü kendi evinde oynuyorlar bir kere ve ligi gerçekten beklenenin çok çok uzağında kapatacaklar. Son haftalarda taraftarıyla biraz daha barışabilmek adına özellikle bu Avrupa Süper Ligi muhabbetlerinin de verdiği etkiyle taraftarıyla barışmak adına toplayabildikleri kadar puan toplamak isteyeceklerini düşünüyorum. Bu yüzden de Arsenal'ın yenilmez seçeneğini öneriyorum.
Bir diğer Premier Lig maçımız Liverpool Newcastle United'la karşılaşıyor. Liverpool'u bildiğin üzere bu sene kendi evinde iyi performans göstermiyor. Fakat son haftalara baktığımızda bir toparlanma var takımda.
Hı hı.
Newcastle United'a da baktığımızda düşme potasından biraz uzak. Aslına bakarsan daha rahat konumdalar düşme potasındaki rakipleriyle.
Evet.
Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya ben bu karşılaşmayı açıkçası çok fazla konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben Liverpool'un kesinlikle bu karşılaşmayı kazanacağım. Çünkü önümüzdeki Şampiyonlar Ligi'nde var olma şanslarının artık bu karşılaşmaya bağlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz West Ham'la Chelsea oynarken evinizde Newcastle'da yenemeyecekseniz zaten önümüzdeki yıl bırakın Şampiyonlar Ligi'ni Avrupa'da bile yer almayı hak etmiyorsunuz demektir.
Aynen öyle.
Ben o yüzden çok rahat bir şekilde Liverpool'un maçı kazanacağını düşünüyorum.
West Ham Chelsea maçıyla devam edelim. Senin de söylediğin gibi zor bir maç olacak.
Hı hı. Evet.
Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani ben bu maçı bir kere bütçesi olan arkadaşların kapatmasını öneriyorum. Çünkü hiçbir sonuç beni şaşırtmaz. Kimseyi şaşırtmaz muhtemelen. West Ham gerçekten mükemmel bir oyun ortaya koyuyor. Yani geçtiğimiz yılki West Ham'a bakıyorum. <laughs> Bir de bu yılki West Ham'a bakıyorum. Teknik direktör aynı. Ama oynanan oyun ve alınan skorlar bambaşka. David Moyes gerçekten kendi oyununu yansıtmaya başladı West Ham'da ve West Ham'ı bence önümüzdeki yıllarda da eğer ki Moyes'la bir ayrılık yoluna gitmezlerse ya da Moyes daha farklı bir takım imza atmazsa iyi zamanlar bekliyor diyebiliriz. Ben West Ham'ın bu karşılaşmayı kazanmak için elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Chelsea'nin de bu maçı kazanmaktan başka fazla çaresi yok. Çünkü puan kaybı yaşarsa arkadan Liverpool geliyor. Zaten West Ham var, Leicester var. Yani orası çok karışık. Ben iki takımın da kazanmayı düşündüğü için 1-2 çifte şans olarak değerlendiriyorum bu maçı. Ama dediğim gibi çok bütçeniz varsa maçı kapatma şansınız da var.
Bir sonraki karşılaşmamız Leeds United, Manchester United'la karşılaşıyor.
Hı hı.
Senin de Leeds United taraftarı olduğunu biliyoruz. Yani bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Şöyle bir düzeltme yapayım. Önce ben Leeds United değil Manchester United taraftarıyım ama bir Bielsa hayranıyım. Yani Bielsa'dan ötürü Leeds United'da bir sempatim var. Şöyle bir durum var. Şu gerçekleşecekti. Söylediğin şey gerçek olabilirdi. Eğer ki Avrupa Süper Ligi kurulup United da orada yer alsaydı takımım Leeds United olacaktı. Ama neyse ki çok büyük bir ihtimalle zaten artık bu iptal oldu. Ama Leeds United'a bir gittik geldik <laughs> yani senin de dediğin gibi.
Yani taraftarı olarak demeyelim de Bielsa'nın teknik direktörünün yani oyun sistemini beğeniyorsun.
Evet, evet. Yani şimdi hocaların hocası diyebiliriz yani. Bielsa gerçekten dünya futboluna kazandırdığı teknik direktörler bir kere bambaşka. Yani Bielsa'nın zaten ya sana şöyle söyleyeyim, belki bilen vardır, bilmeyen vardır. Hani Bielsa'nın ailesi Arjantin'in en ünlü, en zengin ailelerinden bir tanesi. Ve önündeki imkanlar inanılmazken o sadece ben teknik direktör olacağım diyerek çıktığı yolda gerçekten müthiş bir teknik direktör oldu ve binlerce insana dokunup onlarca teknik direktör yarattı. Gerçekten Guardiola'nın bile her konuşmasında hayranlıkla bahsettiği bir teknik adam ve futbolu bilen ender insanlardan bir tanesi. Futbola kafa yoran insanlardan bir tanesi. Ben bu yüzden çok hayranım. Ya özellikle Bielsa'nın yönettiği takımları bir izlemenizi tavsiye ederim. Yani sadece işte Leeds United, Liverpool'la Manchester United'da oynadığında değil, sıradan bir maçında bile bir Leeds United'ı izlemenizi tavsiye ederim. Ya da Bielsa'nın önceki takımlarını bir izlemenizi tavsiye ederim. Bielsa'nın adına Arjantin'de takım yapıldı. Yani takımın ismi değiştirildi ve Bielsa'nın adı verildi. Öyle bir adam, öyle bir spor adamı, futbol adamı. Bu yüzden hayranlığım var ama Manchester United taraftarıyız. Glory Manchester United diyoruz yani. <laughs>
İngiltere Premier Ligi'nde bitirmiş olduk Orçun. Almanya Ligi'nden bir maçımız var. Onunla bültenimizi sonlandıracağız.
Tabii.
Bayer Leverkusen Frankfurt'la karşılaşıyor. Bu maçı da yorumlayıp bültenimizi sonlandıralım.
Yani Bayer Leverkusen Frankfurt maçı aslında haftanın zor maçlarından bir tanesi Bundesliga'da ama ben burada tabii birçok maçı kapatma ve çifte şans gibi tercihlerde bulunduğumuz için tek maç olarak Frankfurt'u tercih ettim. Frankfurt'un mevcut formu ve oyun kalitesi bence düşüşteki Leverkusen'i mağlup etmeye yetecektir. Bütçesi olan arkadaşlar bu maçı 0-2 çifte şans olarak kullanabilirler bültenlerinde ve kuponlarında ama biz bütçeyi de dengede tutabilmek adına direkt Frankfurt galibiyeti önerdik.
Bu karşılaşmayla birlikte maçlarımızı da yorumlamış olduk Orçun. Teşekkürler.
Hı hı.
İstersen bir daha bir tekrar maçları takipçilerimiz için seslendirelim.
Tabii şöyle, kuponumuz 288 TL bütçeyle yaptığımız bir kupon. Beşiktaş Kayserispor karşılaşmasında maç sonucu 1. Antalya Galatasaray karşılaşmasında maç sonucu 2. Fenerbahçe Kasımpaşa karşılaşmasında maç sonucu 1'i önerdik. Gençler Birliği Çaykur Rizespor 1-2 çifte şans. Konyaspor Hatayspor 1-0 çifte şans. Trabzonspor Karagümrük maç sonucu 1. Denizli Sivasspor maç sonucu 2. Yeni Malatyaspor Ankaragücü maçını kapattık. Medipol Başakşehir Alanyaspor karşılaşması 1-0 çifte şans. Gaziantep Spor Erzurumspor karşılaşmasını kapattık. Arsenal Everton karşılaşması 1-0 çifte şans. Liverpool Newcastle United Liverpool. West Ham Chelsea maçını 1-2 çifte şans. Leeds United Manchester United karşılaşmasını 0-2 çifte şans. Bayer Leverkusen Eintracht Frankfurt karşılaşmasında maç sonucu 2 olarak değerlendirdik. Dediğimiz gibi kuponumuz 288 TL değerinde. Umarım kazandırdığımız, yine arkadaşlarımıza yardımcı olduğumuz bir hafta olur.
Teşekkürler Orçun yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
VTR Spor ekranlarında Spor Toto 33. Haftayı yorumlamış olduk seninle birlikte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maçlarla ilgili görüşlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarız kazançlı bir hafta olur hepimiz için. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.